Zeytin Dalı'ndan herkese merhaba efendim. Bugün bir ilk kitapla karşınızdayız. Yazarı Deniz Eldam ve Deniz Eldam'ı birazcık tanıtalım sizlere. Kendisi Ankara'da doğdu. Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Bölümünden mezun oldu. Öyküleri, Notos, Sözcükler, Öykü Gazetesi gibi dergilerde yayınlandı. Musa'nın Eli adlı öyküsü 2021 Al Kitap Öykü Ödülüne değer görüldü. Bunu kimseye anlatma, yani bugün Zeytin Dalı'nın konu olan kitap, kendisinin ilk kitabı ve Deniz Eldam bizlemle birlikte. Deniz Eldam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim. <laughs> Ellerinize sağlık diyorum ee, ve hemen e, kitaba geçmek istiyorum çünkü kitap hakikaten birbirinden farklı, heyecanlı 14 öyküyü barındırıyor. Ee, öykücülüğümüz için güzel bir adım. Bunun için de teşekkür ediyorum ve hemen bunu kimseye anlatma kitabı içerisindeki öykülerin anlatılması, paylaşılması güç yanına değinmek istiyorum. Anlatmanın ya da paylaşmanın bu tür zor konularda çözüm olacağına inanıyor musunuz? Öncelikle onu sormak istiyorum size. Teşekkür ederim. Ya ben şöyle anlatayım bunu. Ben tek çocuğum, ailemin tek çocuğuyum ve çok kapalı ve steril bir ortamda büyüdüm. Hep kibar insanlarla, iyi insanlarla ve kibar olmam, iyi olmam öğretildi. Çok da şanslıydım, hep de iyi insanlarla karşılaştım. Annemin bir sözü vardır, Allah iyilerle karşılaştırsın der. Öyle oldu, çok şanslıyım. Yani... Eğitim hayatımda da, iş hayatımda da, iş hayatımda sonra gittiği de biraz tabii iş hayatı biraz daha farklı ama gençliğim, çocukluğum e, hep çok güzel geçti. E, i̇şte burada şey diyorum, yani bunu ben de düşünüyorum gerçekten. E, Marş'un ihtiyaçlar piramidi vardır ya yani. Müge Evet, evet. Şimdi ilk önce tabii fiziksel ihtiyaçlar işte yiyecek, su, barınma gibi bunlar karşılanıyor. Karşılandı tabii benim için de güvenlik ihtiyacı karşılandı. Ait olma ve sevgi ihtiyacı e, karşılandı aile arkadaşlar gibi. Yine değer ihtiyacı da karşılandı. Sonra ve artık piramidin en üstünde e, kendini gerçekleştirme var. Ve burada işte buraya geldiğinizde bütün bu ihtiyaçlarınız karşılandığında artık bir tabii mana bir anlam arayışı oluyor. Hı hı. Yani ben bu dünyaya neden atıldım? <laughs> benim görevim nedir? Ben ne yapacağım? Bunları düşünmeye başlıyorsunuz, bunlara kafa yormaya başlıyorsunuz ve ben de benim çevremde olmayan, benim gibi olmayan benden farklı insanları düşünmeye başladım. Yani benim gibi olmayan kadınlar nasıldır? Hı. Annem gibi olmayan anneler, babam gibi olmayan babalar. Benim eşim gibi olmayan eşler nasıldır? Bunları merak etmeye başladım hı hı. ve e, şimdi sanırım benim yazmak birazcık da benim bir düşünce, ben, yani ben yazarak düşünüyorum sanırım bir şeyi merak ettiğimde önce onunla ilgili şeyler okuyorum e, ve sonra da e, bu konuda ne, ne düşündüğümü öğrenmek için de yazıyorum sanırım. Hı hı. İşte ben de başka kadınları çok merak ettim. Yani belki de başka kadınlar üzerinden kendi kadınlığımı anlamaya çalıştım ee, ve bu başka başka kadınları yazmaya başladım. Aslında benim hiçbir zaman bir çözüm olmak gibi bir şeyim olmadı. Belki hani dediğim gibi anlamak ve başka insanların da anlamasını mı sağlamaktı. Belki öyle olabilir. Yani çözüm olmayı hiçbir zaman. Düşünmedim, sadece düşünmeye sevk etmek belki evet, olabilir. Evet. Yani öykülerde zaten o, o yok. Yani hey okur gel buraya benimle buradan devam et gibisinden bir mesaj kesinlikle yok. Öyküleri güzel kılan da o zaten ilk etapta ee, ve e, benim en çok dikkatimi çeken bu öykülerde ağırlıklı olarak rujdu, ojeydi gibi <laughs> bir takım eşyaların karşımıza çıkması onu merak ettim Yani Sizi bulmuşken bu ortak yan diyebileceğimiz ee, şeylerin başında neler geliyor? Ya bunlar tabii evet. eşyalar ama başka ne ortak yanlar var? Başka kadınlar olmalarının dışında Deniz Eldam için bu öyküler ne ifade ediyor? Evet o da gerçekten güzel bir soru. Teşekkür ederim. Ya onda da ben aslında ortak olsun diye bir şeyler seçip koymadım ama dediğim gibi düşünmeye başladığınızda sanırım bazı paternler oluşmaya başlıyor. Yani benim düşünme şeyimde bazı paternler var, on, var ve onlar ortaya çıkmaya başlıyor anladığım kadarıyla. Evet. E, i̇şte o rujlar, işte, e, belki de kadınlığı düşündüğüm zaman onlarla işte o dediğiniz kırmızı, kırmızı ruj, kırmızı oje e, vesaire. Mesela bir, bir bir kişi de şey demişti, vodka çok e, çıkıyor. Hı, o da var, o da var e, doğru. E, evet yani bunlar aslında... Benim zihnimden kaçan, kurtulan ve e, oraya kendiliğinden giren şeyler, e, ben onları tasarlamıyorum aslında. Hmm. E, tasarladığım şeyler değil. Ama dediğiniz gibi e, sonunda baktığımda, toplamı bakıldığında gerçekten bir patern oluşturduğunu ben de görüyorum. E, i̇lk önce bunları törpüleyim atayım ve e, şey yapayım mı diye düşündüm, ama hayır. Demek ki dedim bunlar bir şekilde benim zihnimde işte kadınları anlatmak istediğimde <laughs> birbiriyle örtüşen şeyler kalsın dedim yani bu benim demek ki düşünce stilim böyle o yüzden onları bıraktım işte. Bana benzemeyen kadınlar ne yapar diye düşündüm. <laughs> Nedense bunlar çıktı. E, keşfederken tabii kendinizle ilgili şeyler de keşfetmeye başlıyorsun. Şimdi bir yani... de e, yeri gelmişken onu sorayım. Bu kadınlar kendi içlerinde çok ciddi bir yalnızlık yaşıyorlar. E, o yalnızlığı da sanki bir biçimde eşyalara abanarak bertaraf etme eğilimleri varmış gibi geldi bana. Tabii ki bir okur olarak. Buna ne dersiniz? E, tabii doğru yani şimdi e, insanlar olarak Hani kadınları da bırakın e, yalnızlık hepimizin e, yani ne kadar kalabalıklar içerisinde de olsak e, yani ben, ben anlaşılamıyorum beni anlamıyorları mutlaka hepimiz hissediyoruz Evet e, ben de sanırım e, bu yalnızlığı anlatmaya çalışırken evet eşyalar üzerinden bunu e, anlatmaya çalışmışım doğru söylüyorsun objeler üzerinden eşyalar üzerinden çünkü. Bir atmosfer kurmaya çalışıyoruz, bir dünya kurmaya, bir öykü dünyası kurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla dediğiniz gibi yalnız kadınları anlatmaya başlayınca elimizde de bunlar kalıyor. Bunları düzgün kullanırsak o dünyayı kadının zihnini, o kadınların zihnini daha iyi veririm diye düşündüm muhtemelen. Evet. Oradan çıktı. Bir de tabii kırmızı sanırım kafamda cesaret ve şeyle de örtüştü. Yani işte dediğim gibi ben e, her zaman böyle kibar bir şey olmaya öyle öğretildiği için. Evet. E, zaten işte ben sesler duyuyorum. Ses duyuyorum genelde bir öyküye başlamadan önce. Geçen gün bir okurum şeyi sordu. İlk olarak nasıl bir ses duydunuz diye sordu. İlk önce bir kaldım ama sonra hemen hatırladım. Önce kendi sesimi duydum ben. Hmm. E, ve ama bu e, her zaman insanlara karşı kullandığım ses değildi. Daha asi, daha protest. Hani bir işte kavga sırasında şey öğretilir ya hanım ol işte şey yapma düzgün konuş. E, i̇şte o kavgalardan bir tanesinde söylemek istediğim şeyi söyleyemediğim ama söylemek istediğim bir şeyi söylerken e, sesimi duydum. E, ben hala e, birisiyle tartışırken ağlarım yani. E, kredi çeksen ve ağlamayacaksın deseler çok büyük krediler çekip <laughs> <laughs> ağlamamayı isterdim. <laughs> Sanırım e, bu da böyle bilmiyorum. Yok yok yo, çok önemli bir cevap bu bence. E, kendi sesinizi duymak ve o kendi sesinizde aslında genel geçer Deniz Eldam'ın dışında başka bir yerde başka bir kadınla buluşmak. Şimdi <laughs> e, mekansal bir farklılığa gelmek istiyorum buradan hemen. E, bizi başka kadınlara içimizdeki ötekilere götürüyorsunuz. Ama mekansal olarak da şehir seçmiş olsanız dahi bir metropolün içerisinde geziniyor olsa da bu karakterler aslında böyle başa bela olan bir ortamın içerisindeler. ve doğrusu hani bu taşra için söylene gelen bir şeydir bu şehir. E, A şehri diyelim hadi. Bu şehir e, neden insanların üzerine bu kadar yük olarak biniyor? Onu merak ettim. Aslında kaçılabilecek bir sürü fırsatı da sunarken tam tersi kaçayım derken yakalanıyorlar. Evet, çok güzel, çok doğru. E, sanırım kendi taşralarımızı yaratıyoruz şehirlerde de. Ee, çok doğru yakalamışsınız. Yani, e, ya ben hiç Taşlı'da bulunmadım. Hiç e, Ankara'da doğdum, sonra İstanbul'da büyüdüm. E, Taşya insanını gerçekten hiç tanımıyorum. Ama e, dediğiniz gibi e, şey, e, yani kendi Taşyalarımızı, kendi şeylerimizi mahallelerimizde, şehrimizin işte yaşadığımız yerlerde. Yani evet şehirde yaşıyoruz, ama Taşlılı gibi davranıyoruz. E, gibi geliyor bana da. Ee, benim annem babam ikisi de öğretmen. Ee, babam Boğaziçi'nde, annem e, ilkokul öğretmeni. Biz o yüzden yazları 3-4 ay gibi güzel e, yazlar yaşardık. Ee, i̇lk gençliğim ve çocukluğum Çarköy'de geçti benim. Ee, işte Belki Edirne'ye gitmişseniz oralarda evet, bulunmuşsunuzdur. Çarköy evet. küçük bir kasaba e, ve işte belki orada, şimdi siz öyle deyince orası geldi aklıma. Orada mesela e, karşımız, o, karşı komşularımız oranın e, yerlileriydi e, ve ben e, çoğu zamanımı oradaki kümes ve ahırda geçirdiğimi <laughs> hatırlıyorum. Çünkü hayvanları çok severdim. E, Sonra aslında tabii yani orada bir yaz, onlar tabii ki e, taşlarının güzel kısımlarını yaşıyorsunuz. Hani evet. e, zaten ona taşla bile denir mi, ondan da emin değilim şimdi siz böyle söyleyince e, ama e, dediğiniz gibi yani ben şehri de çok yaşadığımı şey yapmıyorum. Yani şehir diyoruz ama o şehrin ne kadarını yaşıyoruz acaba? <laughs> o da e, bir şey. Yani ben üniversiteye gittim, geldim Yıldız Teknik'e. Yani üniversiteye gidip eve geliyordum. Yani işte hani tek çocuk olmanın şeyi de çok korunaklı büyütülüyorsunuz. Evet. İşte ciddi şeyleriniz oluyor. Yani ben şehrin e, olanaklarını veya işte şehrin o... Şeyine de çok dalmadım açıkçası o değlizlerine karanlığına ve ben de şehrin aydınlık kısmını yaşadım evet. diyebilirim. Dolayısıyla söylediğiniz tespit çok doğru. Evet. Yani taşla'nın o baskısını hissetmek için illa taşla'da olmak gerekmiyor. Onu burada da yaratıyoruz dediğiniz gibi. Karakterlerin kendi içindeki dünyanın şehre yansıması gibi okunabilir. Gelelim zamana. E, zaman konusunda da hemen hemen bütün öykülerdeki temel izlek e, bir ileri bir geri yani bir şimdi bir geçmiş biçiminde yani e, temel olarak flashback denilebilir mi buna bilmiyorum ama iki cümlede biz bir geçmişin hikayesini okuyoruz bir de şimdiki zamanı okuyoruz bunu neden yaptığınızı soracağım gerçekten çok güzel kalem oynatmışsınız orada e, ancak temel olarak bunun nedeni ne? <laughs> Ya aslında bu sanırım burada daha çok teknikle ilgili bir şey. Yani karakterimi daha iyi ortaya çıkarabilmek için. Çünkü şimdi öykü küçük bir kesiti anlatıyor. Yani andan başlıyoruz. O küçük kesitte karakteri daha iyi verebilmek için, karakterin derdini, neden bu hale geldiğini, neden böyle düşündüğünü anlatabilmek için tabii onun geçmişinde ne yaşadığıyla ilgili düşünüyoruz bilgileri de vermek lazım ama tabii bunları blok şeklinde verdiğinizde iyi olmadığını düşünüyorum evet. ben dolayısıyla o gitgellerle zihinden yani o kahramanımızın zihninden o geçmişte ona onun üzerinde çok şey etki yaratmış anlara dönerek kahramanımızı açık etmek onu ifşa etmek ve onu daha iyi anlam anlamamızı sağlamak hı -hı, benim hı -hı. bütün derdim. Bunlar da dediğiniz gibi hani ben sanırım yine oraya geliyor sesler duyuyorum. Yani ben mesela ben geçmişi düşündüğümde insaneden çok sesi duyuyorum. Annemin sesini duyuyorum, babamın sesini duyuyorum, öğretmenimin sesini duyuyorum. Dolayısıyla da bu geri gitmeleri yani bir nevi flashback'leri... Sanırım sesler üzerinden vermeye yani e, karakterim yine geçmişten bir ses duyar ve hı hı. o sesin e, kendisindeki yaptığı değişiklik üzerinden e, bir şeyler hatırlar gibi. Bir de e, karakterlerdeki e, temel e, benzerliklerden biri de taşıdıkları öfke. E, özellikle bu 12 dakika diye bir öykünüz var ya. İkizlerin bir tanesinin yaşadığı trajedi diyebilirim. Diğerinin ise daha bir normal kalıpta seyretmesi. Şimdi orada tabii şunu soruyorsunuz. Neden öfke bir tarafa daha çok yığılıyor da... ...öteki taraf daha normal gidiyor? Bu diğer karakterler için de geçerli. Hatta adım adım şey diye düşündüm. ya Baya bir demonik öyküler bunlar. Yani bakıldığında... ...evet sonunda uzlaşıyoruz ama o akış esnasında... Biz Bizi Oraya o cehenneme götürüyorsunuz. Evet, işte ben sanırım karanlık tarafıma bakmayı seçtim e, bu şeylerde. Çünkü oraya gitmeme hiç izin verilmedi hayatım <laughs> Oraya bakmama, e, o insanların kötülüğünü görmeme hiç izin verilmedi. Ben de e, öncelikle kendimden başlayarak e, karanlık kısmımı, gölge kısmıma bir bakmak istedim. Yani burada neler oluyor? Yani ben böyle çok minnoş çok e, kibar bir insanım ama buralarda da neler oluyor onları bir görmek, bakmak istedim. Öfke ile ilgili de hep söylediğim şeyler. Yani çok kibar olmaya zorlandığınızda o öfke sanırım içinizde birikiyor. Evet. Ve daha doğrusu onu merak ediyorsunuz. Yani öfke birikmese bile öfke nasıl bir şey? Ya yani burada da böyle işte kibarlık yapmasam da bir şöyle bir çıkışsan ne olur? Merak ediyorsunuz. Bir de öfke Korkmaktan kork ya öfke kolay bir e, duygu aslına bakarsanız yani evet e, hani kırar geçer vesaire ama e, yönetmek vesaire bunlar daha kolaydır gibi. Onu aktarmaktır aslında zor olan öfke kolaydır tepki olarak ama e, bir aracının bunu aktarmasıdır zor olan evet buyurun çok çok doğru. Yani e, öfkenin çoğu zaman arkasında başka bir duygu daha vardır. Yani bu çoğu zaman korkudur sanırım. E, orada da e, yani hem birinci öfke hem Bon de mesela hem de e, sizin söylediğiniz bu ikizlerde aslında kız korkuyor. Yani e, ama kork... Şimdi öfkelendim demek, ben öfkeliyim demek ben korkuyorum demekten çok daha kolaydır. Doğru. E, orada da öfke üzerinden aslında bir korkusunu görüyoruz. Yani öfke sadece orada bir maske. Ee, o yüzden de sanıyorum aslında arkasındaki, şey yani evet yüzeyde korku var, doğru. Şey yüzeyde öfke var, doğru söylüyorsunuz. Ama onun altını kazdıkça görüyorsunuz ki karakter bir şeylerden korkuyor. Yani kız kardeşini kaybetmekten korkuyor. Yani çünkü o zamana kadar onun yaşamış onsuz bir hayatın nasıl olacağını bilemiyor yani kaybetmek istemiyor kardeşini onu çok seviyor yani işte bakın hep o çok sevmek ve şey öfkeyle kapatılmaya çalışıyor çünkü belki de onları söylemek çok daha zor yani seni seviyorum demek bile sana ihtiyacım var demek bile belki de ee, sana sinirliyim, sana öfkeliyim demekten daha zor e, gibi geliyor bana. Sanırım e, o yüzden şey yaptım. Yani dediğim gibi demonik dediniz. Ee, o da e, ilginç. Onu da <laughs> güzel yakaladınız. O da işte karanlık tarafıma bakmaya çalıştığım o gölge yanımız. Evet. Ee, Jung, Jung diyor ya hani Jung gölge kısmımızı ilk 1886'da mı? Öyle bir şey ilk... E, Kamo ile yani o zaman anlatıyor bunu ee, gölge kısmımız e, diyor. Ama mesela ondan önce e, Katip Arli ve e, neydi o? E, doktor Jekyll ve e, Katip Perry diye bir şey Hı -hı. vardı. Hı -hı. Hatırlar mısınız? Evet. Orada da evet. bir evet. Orada da bir e, doktor vardı. O işte normal saygın e, kişiliğiydi. di. E, Kahramanımızın bir de Mr Hyde vardı ki o da işte gölge tarafıydı kahramanımızın ve ona dönüştüğü zaman kahramanımızın başına bela alıyordu ve onu korkunç bir sona götürüyordu. Yani işte edebiyatın böyle bir şeyi var daha psikolojik olarak açıklanmamışken hani Jung bile bunu daha dile getirmemişken böyle bir öykü yazılmıştı. Evet. Ee, sonrasında Jung'un söylediği şu şey güzel olabilir belki e, bunu söylemekten. Yani biz insanlar olarak başkalarının başkalarını mahkum etmeyi, başkalarını suçlamayı çok seviyoruz. Ama kendi işte o demonik dediğimiz, karanlık gölge dediğimiz kısmımıza bakmamayı seç, seçiyoruz sanki gibi geliyor bana. Yani Doğru. çünkü e, çünkü şöyle diyor ee, insanlar diyor, kendilerinin diyor, olmadığından daha iyi olduğunu düşün, düşünmeyi seçerler diyor. Çünkü bu daha kolaydır diyor. Yani insan aslında <laughs> o kadar da iyi bir, bir bir şey bir varlık değil. Değil, evet, yani. değil. Bunu e, anlamak bir ömür sürebilir belki ama değil. <laughs> evet, e, evet. Şimdi bu e, demonik boyutu kadın erkek ilişkilerine taşıyorsunuz, elbette aileye taşıyorsunuz e, ve e, bu ilişkiler karşılığı neye denk düşüyor diye soracağım. Neden bu kadar çetrefil bir yol kadın erkek ilişkisi ya da aile ilişkisi Bermuda şeytan üçgeni diyebiliriz belki de yazdıklarınıza bakacak olursak öykülere bakacak olursak. Ya tabii işte hani bu hiyerarşinin şey üçgenin piramidin son kısmına geldiğimizde sanırım bu kendini ile ilgili bir Şeye varıyor. Yani herkes kendini gerçekleştirmek istiyor. Herkes iktidar olmak istiyor. Herkesi gücü elinde tutmak istiyor. Dolayısıyla bu ilişkilerde önce ailede başlıyor tabii. Yani bir karakteri anlatmak istediğinizde onu onun bir ailesi var. Yani çoğu zaman bir ailesi oluyor insanların. Dolayısıyla o aileden yani bir karakteri, bir kahramanı anlatmaya başladığınızda aslında onun ailesini anlatmaya başlıyorsunuz. Çünkü o karakter o ailede yapılıyor, orada inşa ediliyor. Dolayısıyla da e, aileden veya sonrasında da işte bir e, kadın erkek ilişkisine girildiyse de bu sefer güç savaşları orada devam etmeye başlıyor. Evet, yani e, özellikle evliliğin ilk yıllarında e, kadın da erkek bir e, kendi gücünü ortaya koymaya çalışıyor gibi geliyor bana sonrasında Evet e, yani eğer e, evlilik bu şeylerden çıkabilirse e, hayatta kalırsa e, evriliyor ve e, o ilk başlardaki o güç savaşları kalmıyor e, işte ben de eşimle 20 kaç 2000'de evlendik 22. yılımızdayız kavga ederdik bizi fark ediyorum Mesela ee, geçtiğimiz yıllarda bir kere yine bir tartışmıştık. Ben hemen e, oradan ayrıl, ayrılma, ayrıldım yani şeyden. Arkamdan çünkü arkamdan sesleniyor. Deniz boşanmıyor muyuz biz artık? <gülüyor> çünkü <gülüyor> her, her kavgada boşanıyorduk. Yani boşan, onu dile getirmediğimi fark etmiş. Arkamdan sesleniyor. Deniz artık boşanmıyor. Boşanmayacak mıyız ya? <laughs> i̇şte böyle. Yani e, sanırım siz kendinizi tanıdıkça siz e, orada bir güç e, şeyine girmemeye başladığınızda da e, ilişkilerde evriliyor ama e, bu işte kendinizi ortaya koyma meselesi gerçekten e, hem kendiniz için hem karşınızdaki için. Ee, zor günler ve zor yıllar demek. Bu hem aile hem de e, evlilik veya er, yani kadın erkek ilişkilerinde de söyleyebilirsiniz. Bunu. Neyi soracağım? Bir Biraz e, dedikodu faslına giriyor ama bunları yazdıktan <laughs> sonra Deniz Eldam e, aileden, eşten ne türde tepkiler gördü? Ya o kadar da değiliz Deniz dediler mi mesela? Ay tabii yani <laughs> zaten e, şöyle. E, ben şey diye söyledim ya zaten bunlar biz değiliz yani e, bu sadece benim düşünme biçimim e, bunu sö söylüyorum evet. her zaman bunlar, <laughs> bunlar ben Ama değilim. inandırması zordur o yüzden çok başıma zor. defalarca geldiği için biliyorum. Çok zor çünkü bir de ben bendiliğiyle yazıyorum çünkü bendiliğiyle o olmak benim hoşuma gidiyor. E, zaten kapakta bakın iki tane kadın var ve benim o çok hoşuma gidiyor çünkü şöyle düşünüyorum ben. O benim avatarım gibi. Yani benim olamadığım her şey o kadın aslında. Yani hani avatarı hatırlarsanız e, sakat bir adam evet. vardı. Avatarını yaparak koşamadığı, mesela normal dünyada koşamadığı için o avatarı yaratıyordu ve e, o dünyada koşuyordu işte bir sürü şey yapıyordu sanırım benimle ile ilgili de yani onlar benim sadece avatarlarım. Şey diye sorulmuştu geçenlerde. Çok tatlı. Ya işte e, buradaki kadınların hepsi e, çok e, evlerine çok düşkünler. İşte hep bir temizlik e, merakı peşindeler. İşte yemek yapıyorlar. Çünkü, yemek yapıyorlar. Hep böyle sonra bir durdum böyle. Ay evet dedim. Çünkü ben hiç Berbatımdır yani ev işlerinde çok kötüyümdür ve işte yemek yapmada çok kötüyümdür. İşte diyorum ya yani siz ne değilseniz yani ben ne değilsem bütün kahramanlarım da hep o. Ama e, çok doğru söylüyorsunuz ben gecelerce yani kitap çıktı çıktığı gün e, işte dağıtıma verildiğini söylendiği gün e, gecesi yattığımda şey diye düşünün ben yarın kalkıyorum gidip kredi çekiyorum. Ve bütün o kitapları <laughs> toplattırıyorum diye düşünmüştüm. Gerçekten e, zordu çünkü ben onları yazarken aslında yay, yani yayınlanacaktır aklımın ucundan bile geçmedi. Evet. Ya da en azından şey diye düşünüyordum. Onları ayıklarım, işte e, hani başıma bela olacakları <laughs> ayıklarım. Diye düşünüyordum ama düşündüğüm gibi olmadı. <laughs> ee, i̇yi ki de basmışsınız. Bu arada söyleyelim Notos kitaptan çıktı. Ee, ve e, bunu kimseye anlatmayı hakikaten sadece kadınlar değil herkes okumalı derim ben. Şimdi e, bir de kardeşler meselesi var. Ona da gelmek istiyorum. Ödüllü öykü Musa'nın elinde. Mesela Rıza Musa. E, abi kardeş ilişkisi var, yine e, 12 dakika örneğini vereceğim. Orada ikizler var. E, bu e, bir tek çocuk olarak e, kardeşlerden nedir? Alıp veremediniz. <gülüyor> <gülüyor> evet işte yine sanırım burada da e, benim deneyimleyemediğim, benim göremediğim, benim e, yaşayıp da ee, ne olduğunu göremediğim şeyleri, tecrübe edemediğim şeyleri merakımdan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ee, yani hani e, tabiri caizse belki de e, gölge tarafımı da bir kardeş, bir ikiz, bir Eyvah. şey olarak düşünmüşüm e, diye düşünüyorum. Çünkü bir kardeşiniz olmadığı için, bunu deneyimleyemediğiniz için e, ne yapıyorsunuz? Kendinize dönüyorsunuz yine. Ee, Yaşasın işte, edebiyat diyoruz değil mi? <laughs> Kesinlikle edebiyatın evet. böyle bir gücü var. Ee, çok acayip şeyler yaptırıyor Yani evet. işte Lolita örneğindeki gibi değil mi? Yani 40. Evet. sayfada bir pedofiliyle bağ kurmaya başlıyorsunuz gibi gibi bir şeyler Gibi. Hı. Buyurun, buyurun. Peki e, belki son olarak diyebilirim e, sondan bir önceki diyebilirim e, bu e, kadınların e, tüm bu öfkelerine korkularına rağmen e, hayata tutunmaya çalışan bir e, yol çizdikleri de aşikar. Bu e, umudu e, bir kere de e, yazarından duymak istiyorum tüm bunlara karşın nasıl bir umuttur bu? Evet, bu da yine sanırım insan doğasıyla ilgili bir şey. Yani şöyle bir şey okumuştum. Bir metnin okuyana geçmesi için, okura geçmesi için umut ve çaresizliğin çok dengede olması gerekir. Tıpkı hayat gibi. Yani hayatta da bu böyledir, değil mi? Yani evet. her her gün ne kadar çaresizlik içinde olursak olalım bir umut için uyanırız. Yani bugün daha iyi olacak, bugün daha iyi yapacağım, bugün elimden gelenin daha iyisini yapacağım diye uyanırız. Dolayısıyla yani bütün öykülerimde olmasa bile çoğunda umuda yer açmaya çalıştım. Çünkü insanın doğası gereği başka türlüsü mümkün değil. Yani yoksa yaşayamayız. Ee, yaşamak için umudumuza sarılmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Anladım. Ee, peki e, bu dişi ve diri öykülerin ardından e, Deniz başka bir ses duyuyor mu? Başka kitaplar için diye sorayım son olarak. <laughs> evet. E, ya hala kadın sesleri duyuyorum ama kendime kadın e, yazmayı şimdilik yasakladım bir süre. E, Hı. İki tane erkek sesinden yazdım. Şimdi bir çocuk sesi üzerinde çalışıyorum. Ama o kadınlardan ne kadar uzak kalacağım, onun için bir söz veremiyorum. <gülüyor> <gülüyor> e, çünkü hani e, edebette şöyle bir şey var. E, evet, e, bir kariyeriniz kariyerde düşünmek zorundasınız. Yani bir kitabınız çıktı ve artık e, ilerlemeniz, hani o kitabı arkanızda bırakarak ilerlemeniz lazım. Dolayısıyla bu ne demek? Kadın seslerinden bir süre belki de uzak kalmak, yeni bir şeyler denemek demek. Ama bir yandan da e, mana ve anlam arıyoruz ya, evet. e, bir, bir yandan da öyle bir şey var ya, o, o kısmından da ne kadar uzak durabileceğim onu <laughs> bilemiyorum. Yani hangisi daha ağır basacak e, göreceğiz. E, bu ikisini dengede tutmaya çalışacağım. Yakında diyoruz o zaman. Evet, çok teşekkür ediyorum. Peki, biz teşekkür ediyoruz Zeytin Dalı adına Deniz Eldam. Bunu Kimseye Anlatma kitabını da herkese öneriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Harika sorulardı, sağ olun. Var olun, var olun. Evet, Zeytin Dalı'nda bir ilk kitabı, Bunu Kimseye Anlatmayı Konuştuk Bugün yazarı Deniz Eldam'la birlikteydik. Notos kitaptan çıktı. Bu öyküleri kaçırmayın derim. Kendinize iyi bakın efendim.